Audio Jungle.
Herkese merhabalar arkadaşlar, Age of Civilization ikinin yeni bir senaryosuna hoş geldiniz. Bölümümüze başlamadan önce aşağıdan beğenip henüz kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Ve bu senaryonun linkini açıklama kısmına ekledim. Oradan direkt olarak telefonunuza veya bilgisayarınıza indirip kurabilirsiniz. Ee, zaten telefon versiyonu A P K uzantılı, bilginiz olsun. Direkt olarak ekleyebilirsiniz oyununuza. Yeni oyun diyorum. Evet'e basıyorum. Ondan sonra Osmanlı İmparatorluğumuza gidiyoruz hemen. Kanada. Evet, Osmanlı. Merina Krallığı'nı kaldırıp şöyle bir Osmanlı'mıza genel olarak bakarsak Romanya, Sırp, Yunanistan, Tunus, Mısır olmak üzere bizim vasallarımız olmuş hepsi. Ee, yakında bağımsızlık ilan edip Osmanlı'dan ayrılacaklardı büyük bir ihtimal. Onun için hemen oyunumuza devam girip Osmanlı'yı en yüksek gücüne çıkarmaya çalışacağız. Buradan hemen diplomasiye bakalım. bir milyon üç yüz kırk iki bin sekiz yüz altmış yedi ekonomimiz var. Demokrasiyle yönetiliyoruz. Demokrasiyle yönetildiğim için hemen şunları bir ayarlayalım. Malları kısıyorum, yatırımları da sınırına çekiyorum. Demokrasiyle yönetildiğim için şöyle bir ayar yapacağım. Bak, nüfus artışına altı veriyorum. Ekonomi ivmesine altı veriyor, yedi vereceğim. altı verecektim normalde. Vergi gelirine yüklenebildiğim kadar yükleneceğim. Bakın paramızın artışını görebilirsiniz. on beş üretim, yönetim, ordu bakımından bu, bu şekilde ayarladıktan sonra kapatıyoruz burayı. Sonra abi doksan üç harbine gireceğim için ee, bu arada Sultan Abdülhamit'imiz burada. doksan üç harbine gireceğimiz için sınırlarımızı, askerlerimizi dizmemiz lazım. Ta-, tahta ikinci Abdülhamit çıkmış. Çok yaşa Sultan Abdülhamit. Birinci Meşrutiyet. Osmanlı Meşrutiyet ilan edildi. Osmanlı'da yangınlar. Evlerin çoğu yandı. Neden? Abdülhamit Ruslarla savaşa girmeyin diyor. Ancak savaşa girmek isteyenler var. Fas'ı işgal edelim. Güzel. Of. Osmanlı halifeliği kullanarak ordu topladı. İstanbul'da halife ordusu. Bakayım nerede? Of. Alalım abi bunları buraya. Hemen gelin buraya. Olabildiğince para basıp savunma yapmaya çalışacağım. Çünkü doksan üç harbinden ee, galip gelemeyeceğime inanıyorum buna. doksan üç harbi savaş başladı. Abi kaybedeceğiz ya. Şuradan hemen basacağım askerlerime. Ne kadar galip gelemesem de en azından savunma yapalım. Osmanlı'mızı yedirmeyelim diğer topraklara. İlk başta küçük askerlerle saldırdı. Farkındasınız, gördünüz. Yavaş yavaş büyüyecek bu askerler kesinlikle. Evet, yavaş yavaş bizi vurmaya başladı. Gücünü kazandığı an daha çok vuracak.
Evet, ben de girdim abi artık, ne yapayım. Şuraya az bir asker yollayacağım. Buradan bu şekilde ilerleyeceğim. Sen de buradan şöyle ilerle. Buradan ilerle. Sen de buradan ilerle. Şuradan bir asker basalım. Bas abi askerimi. Evet. Bu arada arkadaşlar beğenmeyi unutmayınız kesinlikle. Ben, ben de bazen video izlerken beğenmeyi unutuyorum. Ama beğenmenin bize katkısı fazla arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani bizi motive ediyor. İzlediğinizi anlıyoruz, yani beğendiğinizi anlıyoruz. Aşağıda kesinlikle bir beğenme tuşuna basmayı unutmayınız. Şimdiden teşekkür ederim herkese. Buradan da buna verdim. Şöyle ilerleyeceğiz bakalım ne kadar gidebileceğiz. Merak ediyorum gerçekten. Çünkü karşımızda bir Rusya var. Ve bu Rusya bizden ekonomisi kat kat iyi olan bir devlet. Sen buraya git. Hatta sen var ya ne yap biliyorum, hepsini oraya yolla. Savunmamı olabildiğince iyi yapmam lazım. Yıkılırsak kötü olabilir. Askerlerimin hepsini iyi bir şekilde kullanmam lazım. Diplomasiden hemen şunu bir milyon altı yüz on bir, bir milyon dört yüz otuz yedi, yani kafaya kafa değiliz de denk de değiliz birbirimize. Aramızda bayağı bir fark var. Tamam. Şurayı kapatalım hemen. Kapatmamız lazım oğlum. Oraları açık unuttuk ya. Ordularından fazla açık vermeden şu şekilde dağılacağım. Sen de buradan git. Tamam. Evet. Yavaş yavaş kaybetmeye başlıyoruz. Ama ben kaybetmeyeceğim abi ya. Kendime güveniyorum. Onun için hemen asker alacağım. Yetiştir yapacağım. Buralara gireceğim. Ne kadar dağılmaya çalışsa da ben bunları tutarım. Kendime güveniyorum abi. İyi bir komutan olmaya karar vereceğiz. Bu arada dördüncü Murat serimizi izlemeyenler varsa hemen aşağıdan izleyebilir ya da sağdan çıkan anketten izleyebilirsiniz. Gerçekten güzel bir seriydi. Osmanlı'yı en yüksek gücüne yeniden çıkartıp bıraktık orada. Sen de buradan asker bas diyecektim. Hareket puanım yok. beş bin dört yüz yetmiş yedilik bir ordusu var. Tamam. Ben burayı şimdi kazanacağım. Sebebini biliyorsunuz. Ordu da sayıları burada az çünkü. Sen de buradan git. on bini burada parçalayacağım. Sen de buraya gidersen hocam. Tamam. Gel bakayım sen. on bir bin buradan. Hareket puanım bitti. Kötü bir haber bu.
Güzel. Bu arada buraya kadar izleyen arkadaşlara çoktan teşekkür ettiğimi bilsinler. Ee, şöyle hemen ilerleteceğim ordularımı. Sen buradan. Burayı kapatalım ya. Buralar çok açık kalmasın. on iki binlik bir ordu bırakmışım buraya. Orduyu hemen şuraya bir yönlendireyim. Sonrasında Kırım'a doğru gideceğiz. Gidin lan buraya. Evet, yavaş yavaş Rus gelmeye başladı. Dalgaları fark ettiyseniz yavaş yavaş geliyor. Allah'tan on iki binlik ordu yollamamışım. Burada üç binlik bir ordu var. Her yerde ordu var ya. Ordularımızı yaymamaya çalışacağız. Tamam. Güzel. Abi sen nasıl ya? Tamam. Madem öyle. Şurayı savunmamızı kırdı. O yüzden geri çekileceğiz. yedi bini buradan. Şuradan hemen e, nereden çıkartalım? Trabzon'dan asker getirelim. sekiz bin buradan. on üç bin de buradan gelsin. Tamam, güzel ya. Şu an bence iyi durumdayız. bin sekiz yüz elli. Şurayı kapatalım hemen. Geri çekeceğim ordularımı. Çok temkinli ilerlememiz lazım. Yoksa bizi yıkabilirler. Onlar da buraya gelsinler. Sen buraya geç. Sen de buraya. Tamam. dört bini geri çekeceğim buraya. Orayı kurtarmamız lazım. Tamamdır. Buradan ilerle. Hmm, dokuz bini buraya çeksek. dört bin iki yüz yetmiş yedi de buraya çeksek. Bu arada benim çok ordum vardı. Bunlar nereye gitti acaba? Aa, Çin hanedanıyla savaşa girmiş lan. Bakayım bir kimlerle savaştasın? İspanya, Çin Hanedanı, Japonya, Osmanlı İmparatorluğu. Yani biz de savaşta. Hmm. Abi o zaman biz bittik ya. Vallahi bak. Çin Hanedanı'yla uğraşıp aynı zamanda bizle uğraşan biliyorsa bittik yani. Ama kitabımıza teslim olmak yazmadığı için hemen düzgün bir şekilde savaşlarımıza devam edeceğiz. Ticaret talebet kullanmayacağız arkadaşlar kesinlikle bu arada, bilginiz olsun. on altı bin orduyu direkt olarak bu, buraya çekeceğim. Tam buraya. Yayabilirim ki orduları buradan. Şöyle ilerletelim bakalım. altı bin, beş bin.
Tamam. on üç bin buradan girecek. Güzel. Rize'den asker getirelim. Şuralardan da asker getirelim. Gelelim lan. Tamam. Hemen Romanya'nın sınırlarına geliyoruz. beş Şubat'tayız. Barış yapma denemeleri yapalım hemen. iki yüz elli iki. Buraları alamıyorum gördüğünüz gibi. Ah be kanka, keşke verseydin ya. Ama ben de o zaman şuraları alayım ki. Kırım'a yaklaşabilelim değil mi? Kırım Osmanlılar için çok fazla önem belirten bir yer. Tamam. İkilik de yerle şuraya yollayacağım. Belki barış yapar niyetiyle. Yapmazsa savaşımıza devam edeceğiz. Güzel ya, iyi aldık bence. Güzel güzel. Ee, şu bastığımız askerleri yeniden buraya getirelim. bin elli bir buraya. Abi bir de barış yapmıyor var ya, beni sinir ediyor ha. Gel bir barış yapalım. Ya vallahi istemiyorum. Oraları da istemiyorum. Sen bana buraları ver yeter. üç. Sen de buraya ver. Adam barış yapmıyor abi. Ne yapacağız bilmiyorum. Adam barış yapmıyor. Amacım Moskova'ya kadar gitmek. Şu orduyu şuraya yollayayım bakayım ne oluyor. Siz de gidin lan. Siz de gidin. Siz de gidin lan. Gidin Moskova'ya. Moskova düşerse barış yapabiliriz belki. Sen buradan gel. Meclis kapatıldı. Meclis de kapandı. Çok iyi. Tamam. Geç bakayım sen buraya. Sen de buraya geç. Hmm, ne yapabiliriz acaba? Başka kimseyi savaşa çağıramam ama Yunanistan'ı hakaret edip alabilirim topraklarıma bence. Hakaret et. Ha, ultimatom gönder. Şunu kapat. Sadece vasalınızı yapabilirsiniz. Aa, Yunanistan şey almış, doğru. Tunus'a yapalım o zaman. Hakaret et. Ultimatom gönder. İhlak talebi.
Alalım hemen. İlerle lan. Korkanın çocuğu olmamış mı? İlerle. Hadi bakayım hadi. Ultimatumumuzu kabul etmiş. Hemen onayla diyorum buradan. Onayla basıyorum abi. Şimdi ben bu Moskova'ya nasıl varacağım? İşin en kolay yanı da o. Moskova'ya sözde varırız abi. Ayastefanos Anlaşması çok ağır oldu. Berlin Anlaşması imzaladık. Kimlerle lan? Oğlum ben kimle barış imzaladım? Allah belanı. Birisiyle barış yaptım da okumadım ya. Siz durdurup bakarsınız. Aha vallahi giremiyorum. Barış yaptık. Sırplar da büyüdü. Kıbrıs'ı bizden aldılar. Tehdit edildik. Kıbrıs'ı da verdik. Ne güzel. Mutlu, ne mutlu de Türk'üm diyen abi. Biz pes edeceğiz mi? Hayır. Buraları işgal ettik Allah'tan. Buralar bizde. Hemen şu Sırpları alalım. Demek sen savaş ilan et. Girin lan şuna. Neyine güveniyormuş bu? Gir buna. İlerle. Evet, kaybettik hepsini topraklarımızın az önce. Oh, hepsi gitti vallahi. Tertemiz oldu. İlerle. İlerle abi. Bari bunları alalım. Sırpları alalım. Güzel. Bitti. Hayırdır oğlum siz? Kendiniz başınıza galip mi geleceksiniz? Ver bakayım şu toprakları sen. Tamam, güzel. Hemen Sırp'tan aldığım toprakları asimilasyon yapacağım. Şuralarda bunları çekeceğim. Romanya'nın ultimatom gönderip tüm topraklarımı almam lazım Romanya'dan. Hakaret et, ultimatom gönder, ihlak talebi. Ver bakayım sen şu toprakları. Tamam, güzel. Daha sonrasında hemen ultimatomlarımızı tamamladıktan sonra asimilasyonlarımıza devam edelim. beş yüz otuz bir binlik bir paramız var. Güzel. dokuz bin hemen buraya çekeceğim arkadaşlar. Siz de buraya.
Güzel. Şimdi hemen savaş ilan et. Karadağ tarihini alalım hemen oyundan. Karadağ tarihi isme bak. Güzel oldu. Tamam, buraları da aldık. Sen geri gel. Tamam, on altı bin burada. Şunları da topraklarımıza katıyorum. Yunanistan'ın sınırlarına gideceğim. Ama ondan öncesinde Mısır'ı ihlak etmem lazım bence benim. Ultimatom gönder, ihlak talebi yolla bakayım. Osmanlı'yı yeniden güç gücüne kavuşturmamız lazım. Hemen devam edeceğim asimilasyonlara. Abdülhamit Avrupa gezisi. Gez gör. Maşallah. Gör, gezsin abi. Paşam gez. İyi, bunları almaya başarıyoruz yavaş yavaş. Daha çok fazla eyalet var. otuz altı tane. Yavaş yavaş ederiz herhalde onları da. Şu askerleri buraya çekeceğim. sekiz oldu, tamam. Sonra yeniden gel buraya. Şuradan da ordu bas. Yeniden sekiz oldu. Yeniden bas buraya. Sonrasında Yunanistan'a saldıracağız abi. Gel lan buraya Yunanistan. Son iki yer. Tamam, bitti. Hemen savaş ilan et diyorum. Yunanistan'ı topraklarıma katmak için hazır konuma geçiyoruz. Ben savaştayken Yunanistan benden bağımsızlık ilan edip ayrılmış olması lazım. Tamam. Aldık arkadaşlar. Yunanistan da bitti. Gayet güzel. Tamam. Bunları da almayı başardığımıza göre. Oh be. Bir yan, bir yan olsun toplamaya çalışıyoruz kendimize. Sonrasında şuradaki ordularımın hepsini toplayıp şuraya çek. Sonra buradan ordularımızı bas. Gel bakayım abi. üç eyalet daha var. Tripoli falan. Onları da bastık. Fransızlar Tunus'u istiyor. Yok sana Tunus Munus. Ben onu aldım. Aldım ben Tunus'u kardeşim. Al hepsini.
Ya kardeşim barış yapıyorsun, barış olmuyor diyorsun. Anlamadım ben de seni. Buradan ilerleyeceğim. Hemen şuna girelim. Ne bunun ismi? Cebel Şamar Emirliği. Savaş ilan et. Ver lan bu toprakları. Tamam, güzel. Aldık. Barış müzakereleri yapıp tüm topraklarını alıyorum bunların. Güzel. Sonra buradan asimilasyonları tamamlayıp kapatıyorum burayı da. Çorak arazi falan var burada. Evet arkadaşlar, bir sonraki bölümümüzde kaldığımız yerden devam edeceğiz diyelim. Ee, aşağıdan henüz beğenmediyseniz aşağıya hemen bir like tuşuna basmayı unutmayınız. Hepinizi seviyorum. Yeni serilerde görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Bye.